Hocam, regl döneminde çok kanaması olan kadınların mutlaka demir takviyesi alması gerekir mi?
Kadın doğum uzmanlarına sormak gerekiyor ama biz de tabii fakültede görüyoruz bunları. Pratisyenliğimiz olduğu için onları biliyoruz ama anemi oluşturmadıktan sonra fazla bir takviye yapılmıyor. Gerçekten aşırı bir kanama olduğunu düşünüyorsa tabii kadın doğuma kesinlikle gidin yani. Hani çok kanıyor ben demir kullanayım, öyle bir şey kesinlikle yapmayın lütfen. Kadın doğum doktoruna başvurun. O zaten gerekli önerileri yapacaktır. Kanınız düşecek kadar bir durum varsa onu müdahale eder zaten.
Anemi olduğumu nasıl anlayacağım?
Siz anlayamayacaksınız. Tabii testlerden çıkıyor ama hani 3 aşağı 5 yukarı hastanın anemik olduğunu gösteren bulguları da biz biliyoruz. Hasta biraz soluk görünür, hasta halsiz olur, çabuk yorulur. Böyle gözlerimizin iç kısmı var ya, orası biraz beyazlaşır. Oldu mu? Böyle hızlıca böyle nabzınız hızlı atmaya başlar. Çabuk yorulursunuz, onu demek istiyorum. Bu tarz durumlar anemi şey yap. Elleriniz çok üşüyor gibi olabilir, ayaklarınız çok üşüyor gibi olabilir. Bunlar anemi bulguları, tabii testten çıkıyor bunlar. Kan verecek.
Tamam işte bunlar varsa gideyim eczaneden bir demir hapı alayım.
Demir alayım. Ha, çok güzel. Evet, onu yapmayın.